Afganistan'dan binlerce insan kaçma peşinde. Taliban geldi, Amerika çekildi. Amerikan askerleri, İngiliz askerleri, İspanyol askerleri ve işte Amerikan vatandaşları, İngiliz vatandaşları. Sadece Afganlar değil, Batılı ülkelerin vatandaşları da yıllardır o sebepten ya da bu sebepten dolayı Afganistan'da bulunuyorlardı bu insanlar. Şimdi onlar da kaçma telaşındalar. İşte onlardan bir tanesi 60 yaşında bir İngiliz, emekli bir İngiliz asker. Bu askerin adı Lloyd Comer. Dediğimiz gibi 60 yaşında bir İngiliz vatandaşı. Daha önce Afganistan'da, Irak'ta İngiliz ordusunda görev yapmış. Sonrasında emekli olmuş ama Afganistan'ı terk etmemiş. Ne yapıyor Afganistan'da? Bir inşaat firmasında, Amerikalılara ait bir inşaat firmasında çalışıyor. Demek ki askerliğini bitirdikten sonra, emekliye ayrıldıktan sonra Londra'ya, ülkesine dönmeyi tercih etmemiş. Kabil'de kalmak, Afganistan'da kalmak, görev yaptığı, askerlik yaptığı yerde kalmayı tercih etmiş. Havasındandır, suyundandır, işte bir şeyinden dolayı Afganistan'ı sevmiş, belki ekmeği orada, o yüzden orayı sevmiş ve orada yaşamaya başlamış. Ta ki Taliban gelene kadar. Taliban gelince İngilizler, Amerikalılar ülkeyi terk ediyoruz deyince Comer'de, yani eski İngiliz askeri de müteahhitlik firmasından ayrılıp hemen apar topar Kabil, Hamid Karzai Havalimanı'nın yolunu tutmuş. Ama İngiliz Dışişleri Bakanlığı demiş ki birkaç gün bekleyin, sizi öyle aldıracağız. Şu an yollar tekin değil. Fakat bekleyememiş İngiliz emekli asker. Ne yapmış? Afgan kılığına girmiş. Yani İngiliz vatandaşı ama kılık değiştirme konusunda da maharetli olmalı ki Afganistanlı sivil halkın giydiği gibi şalvar giymiş, kafasını o peçelerden takmış ve o kıyafeti giyerek havalimanına doğru yol almış. Tabii giderken aracını da Taliban'ın şüphelenmeyeceği şekilde seçmiş. Çünkü Taliban genelde Batılılar Afganistan'da jiplere biniyorlar. Yerel halksa daha ziyade sedan otomobillere biniyor. Jipe bindiği takdirde kılık değiştirmiş olsa bile batılı birisi olacağı anlaşılabilir endişesiyle bu İngiliz asker bir sedan otomobile binmeyi tercih etmiş. Oradaki Afgan işbirlikçileriyle birlikte onlarla beraber havalimanı yakınlarındaki Baron Oteli'ne gelmiş. Tabi orada da yolda Taliban'ın checkpointleri var, kontrol noktaları var. Onları atlatmış. Hatta bazılarında Taliban üyeleri el sallamışlar, hayırlı yolculuklar vesaire dilemişler. O şekilde havalimanına ulaşmayı başarmış. Önce Baron Otel'e, o otelden de hemen transit olarak havalimanına geçiş yapmış. Sonrasında C-17 tipi bir kargo uçağıyla önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne, oradan İspanya'ya, İspanya'dan da İngiltere'nin başkenti Londra'ya varmayı başarmış.
Bir diğer İngiliz emekli asker 52 yaşında, onun adı da Pen Farthing. O da yine daha önce Afganistan'da görev yapıyor İngiliz ordusunda. O da emekliye ayrılıyor ama Afganistan'dan ayrılamıyor. Kabil'i çok seviyor ve Kabil'de yaşamaya başlıyor. Onun da işi şu: sokak hayvanlarını toplayıp aç susuz kalmasınlar, sokaklarda barınmasınlar, efendime söyleyeyim sokaklarda telef olmasınlar diye Kabil'de ne kadar kedi köpek varsa sokaklarda başıboş dolaşan onları topluyormuş Pen Farthing ve yıllardır da kurduğu dernekle sokak hayvanlarına bakıcılık yapıyormuş. Böyle bir misyonu var. Yani bir emekli asker İngiliz, Afganistan'da görev yapmış, emekliye ayrılmış, Afganistan'ı terk etmemiş, sokak hayvanlarını toplayıp onlara bakıyormuş yıllardır. İşi bu. İster inanın ister inanmayın ama adamın işi buymuş. Şimdi bu adam da yine İngiliz medyasına göre Kabil'i terk etmek istiyor ama bir şartla, kedi ve köpeklerini de yanına almak kaydıyla. Kedi ve köpeklerini de alıp bir uçağa doldurup eski İngiliz askeri, o da diğer İngiliz ya da Amerikan vatandaşları gibi ülkesine gidecekmiş. Bu konuda da İngiliz Savunma Bakanı Wallace'la da temasa geçmişler. Yani Afganistan'da 20 yıllık bir işgal süreci vardı. O işgalde görev alan batılı askerlerin bazıları Afganistan'ı terk etmemişler. Onlar Afganistan'da işte kimisi müteahhitti, kimisi inşaat firmalarında, kimisi işte başka işlerde ya da işte sokak hayvanlarına bakan dernekler kurarak Afganistan'da yaşamaya devam etmiş bu insanlar. Şimdi onlar da Taliban geldikten sonra ülkeyi terk ediyorlar. Tabii Taliban geldikten sonra ülkeyi terk etme diyoruz. Kabil Havalimanı'na ulaşmaları lazım bu insanların ama bu o kadar kolay değil. Burada da yine bir yardım uygulaması var. Kabil Havalimanı'na ulaşmak isteyen Afgan vatandaşları ya da Batılılar ne yapacaklar? Bir uygulama var. O uygulamayı cep telefonlarına indiriyorlar. Aslında bildiğimiz bu her ülkede olan işte harita ya da trafik uygulamalarının bir benzeri. Ama biraz daha farklısı bu. İpuçları da veriyor. Hangi yoldan gideceksiniz, hangi yol daha güvenli, havalimanına hangi yoldan daha kısa ve Taliban'a takılmadan ulaşırsınız. İşte bu metotları gösteriyor bu uygulama. İngiltere'de yaşayan bir Afgan vatandaşı kadın kurmuş. Çalışanları da Afganistan'daymış. Patron İngiltere'de ama çalışanlar Afganistan'da. Bu kadın kurmuş bu sistemi. Şimdi o sisteme göre, o uygulamaya göre cep telefonuna indiriyorlar bunu Afganistan'daki vatandaşlar ya da işte batılı ülkelerin vatandaşları. Uygulamayı açıyor. Havalimanına gitmek için kontrol noktalarına takılmadan, Taliban'ın kontrol noktalarına takılmadan havalimanına nasıl gidilir bunu gösteren bir uygulama. Ve o uygulamada izliyoruz işte, görüyoruz. Mesela nerede bir patlama var, nerede bir cinayet işlenmiş, nerede işte Taliban'ın barikatları var, kontrol noktaları var. Bunlar kırmızı noktalarla işaretlenmiş.
Yoğunlukların olduğu yerler, o kırmızı işaretler, bunların her bir tanesi olumsuz bir duruma işaret ediyor. Kiminde bir patlama olmuş, kiminde bir cinayet olmuş, kiminde işte Taliban'ın kontrol noktaları ya da barikatları var bu yoğunluklu kırmızı işaretlerde. Onların olmadığı, daha tenha olan güzergahları seçerek havalimanına ulaşmaya çalışıyor Afganistan'ı terk etmek isteyen insanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.